Bugün rayların sessiz kahramanlarını selamlıyoruz. Demir yollarının kalbi makinistlerin günü kutlu olsun. Gece gündüz demeden can taşıyan makinistlerimize özverileri, sabırları ve emeklerinden ötürü teşekkür ediyoruz.
Demiryollarında baş makinist olarak görev yapmaktayım. yirmi sekiz yıldır hizmet ediyorum. Uz, e, uzun yıllar makinistlik yaptık. Görev şehitleri oldu. Cefalı yollarda kaldık. Kar kış demeden karayolunun ve hava yolunun kapandığı dönemlerde demir yollarını e, çalıştırarak ülkemizin e, ulaşımdaki öncülüğünü yaptık. E, insanları ailelerine kavuşturduk. E, hem yük taşımacılığını hem yolcu taşımacılığını yapmaktayız. Şu an hala görevdeyim. Rabbim e, daha nice üç Temmuz'da Dünya Makinistler Günü'nde arkadaşlarımızla birlik ve beraberlik içinde çalışmayı nasip eylesin diyorum. Teşekkür ediyorum.
kırk beş yıl çalıştım. Buharlılar da dahil çalıştım. Ama mesleğimi severek yaptım bugüne kadar. Çok badireler atlattık ama mutluyduk. Çok güzeldi.
Ben de Demiryolu Meslek Lisesi'nden makinist olarak mezun oldum ama ne yazık ki makinistlik yapamadım arkadaşlar. Size gıptayla baktım. Ee, size sağladığımız imkanlarla ya da sağlayamadığımız imkansızlıklarla vefakar, cefakar bir şekilde çalışmalarınızdan dolayı çok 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 teşekkür ederim. Emeğiniz burada bizim sözlerle anlatamayacağımız kadar kıymetli. Ee, Allah sizleri bizim başımızdan eksik etmesin. Ben bu arada aramızda olmayan demiryolu şehitlerimizle, e, aramızdan göç eden makinist arkadaşlarımızla yad etmek istiyorum. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Sizleri bize, bizleri de size muhtaç etmesin. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Saygıyla selamlıyorum. Hepinize arz ederim.
üç Temmuz Dünya Makinistler Günü kutlu olsun. Ben de e, Ömer Başkanım demin söyledi. İlk başladığım e, güvenlik görevlisi olarak başladım ama Erzurum'a kadar e, birçok makinist arkadaşlarımızla yola gittik. Makinistlerin yollarda neler çektiğini çok iyi bilen insanlardan biriyim. Onlar gece demeden, gündüz demeden, ailelerinden uzak, karda, kışta e, kurumlarının e, bir adım daha ileriye gitmesi için fedakarca çalışan insanlar. Makinistlere e, buradan e, tüm çalışanlardan e, hepsinde emek var ama makinistlerin birazcık daha e, riski fazla. Makinistlerin üç Temmuz Dünya e, Makinistler Günü'nü kutluyorum.
Özel günlerinde ailesinden uzak çalışan arkadaşlarımızın bugünün kutlu olmasını temenni ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Büyük bir deprem yaşadık. Malatya'da, Ayhan Başkanı'na da bayağı gittik o şeylerde. Malatya'da bu makinist arkadaşlarımın gece gündüz o küçücük yerde şeylerde uyuk, uyukladıklarını gördüm. Gece gündüz ne fedakarlıklarını gördüm. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Demiryolculuk cefa işi, vefa işi, fedakarlık işi, ailelerden uzak olma işi, hatanın götürülmediği bir iş. Her meslek grubunun olduğu gibi makinistliğin de ağır şartları var. Hepinize emekleriniz için, çalışmalarınız için teşekkür ediyorum.
Yaklaşık on beş yıldır bu görevi yapıyorum. Ve görev yaptığım süre içerisinde gördüm ki bu meslek çok e, cefa dolu, çok fedakarlık dolu bir meslek. Yeri geliyor ailemizden uzakta, meslektaşlarımızla iç içe sıkıntılara göğüs germeye çalışıyoruz. Ve bu sıkıntılara göğüs germenin e, en başta yolu birlik beraberlikten geçiyor. Ve gördüğünüz üzere burada da birlik beraberlik had safhada. Bunun devamını Yüce Allah'tan niyaz ediyoruz.
Sadece bir gün olarak değil, her gün e, ömrünü adayan makinist arkadaşlarımızın e, birlik beraberlik adına toplandığımız Dünya üç Temmuz Makinistler Günü'nde eski ustalarımızın, büyüklerimizin, abilerimizin, amirlerimizin, e, diğer birimlerde çalışan arkadaşlarımızın, diğer meslek gruplarındaki arkadaşlarımızla kaynaşmak ve birlik beraberliğimizi pekiştirmek adına e, yaptığımız bir organizasyon. Dünya üç Temmuz Makinistler Günü hepimize kutlu olsun.